Herkese merhaba, ben Sabrina. Yeni videoma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizlerle üçlü ilişkiler açılımı yapacağım arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin mevcutta bir ilişkisi var malum ve sizinle değil. O üçüncü kişiye karşı olan hisleri, düşünceleri neler ve size olan hisleri, düşünceleri neler? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Ben şimdi kartları karıştırmaya başlıyorum. Öncelikle aklınızdaki kişinin size karşı hisleri, düşünceleri neler? Bakalım. Bir de aklınızdaki kişinin o üçüncü kişiye karşı. Arkadaşlar burada kim üçüncü kişi, kim değil? Yani beni izleyen sizler bu tarafı dinleyeceksiniz. Diğer tarafta o üçüncü kişiye olan hisleri aklınızdaki kişinin. Yani beni izleyen sizler buraya odaklanın arkadaşlarım. Peki bakalım ona karşı hangi enerjilerde aklınızdaki kişi size karşı hangi enerjilerde ve o kişiye karşı hangi enerjilerde? Evet arkadaşlarım, aklınızdaki kişiden size, yani onunla sizin aranızda aşkla alakalı mesajlar alıyorum. Aranızdaki blokaj nedir arkadaşlar? Buna bakacağım. İki tane geldi arkadaşlar, öyle kabul ediyorum. Burada tek yapmak istediğim şey, sizin bu üçlü ilişkiler durumu sağlıklı bir durum değil. Ben kimseyi yargılamıyorum. Bakın elim tersiyle nasıl böyle gitti. Üçüncü kişi. Yani bu üçlü <laughs> ilişkiler gerçekten hiç sağlıklı değil. Ben kimseyi burada yargılamam. Kimsenin haddine değil. Herkesin hayatı kendine. Saygı duyarım ve size en güzel şekilde rehberlik yapmak için buradayım arkadaşlar. Yol göstermek ve bu üçlü ilişki durumunu bitirmek. Yani bu bir son bulmalı. Çünkü sağlıklı bir durum değil. Ve baktığımızda şimdi özellikle bir mesaj almak istiyorum. Bu ilişkinin son bulmasına dair. Yani şu üçlü ilişki durumundan çıkmanız için ne olacak? Özel bir mesaj ve meleklerden mesajlar ve evrenden sizler için. Beni izleyen sizlere özel. Bakalım arkadaşlar. Evrenden, bunlar da benim hazırladığım mesajlar. Bakalım size ne diyecek bu konuyla alakalı.
Asaların padişahı der ki amacına ulaştığında ve güzellikler yaşadığında bunu kutla. Mesajı buradan siz aldınız. Melekler diyor ki dünyana ışık ver. Etrafındaki her şeye ve herkese ışık ver. Bil ki o ışık senin dünyana da yansıyacak. Ve yüreğindekileri söyle. Bu ilişkiyle alakalı bakın. Bil ki kendini sevgiyle ifade ettiğinde karşındakinin yüreğinde sevginin pembe gülleri açar. Siz buradan mesajları kendinize alıyorsunuz arkadaşlar. Bakın baştan söylüyorum. Her açılımda da hatırlattığım gibi. Çünkü yeni gelenler olabilir. Bu bir bireysel bakım değildir. Her şeye uymak zorunda değildir. Siz kendinize uyanı alıyorsunuz, uymayanı almıyorsunuz arkadaşlarım. Kazaya yer yok diyor. Burada bir kaza yok. Yaşadığın her şey kadersel diyor. Buradan öğrenmen gereken şeyler var. Ve konuştuğun sözcüklerle yaşadığın evi yaratırsın. O yüzden dikkat et, olumlu konuş diyor. Özellikle de bu konu hakkında evren size bu mesajları iletti arkadaşlarım. Ben bir lambayı açacağım çünkü daha ışık olması gerekiyor. Evet, şimdi aydınlık, daha rahat bir bakım yapacağım. Daha güzel oldu. Öncelikle sizle başlıyorum arkadaşlarım. Şu kişi burada dursun, üçüncü kişi. Size karşı bakalım aklınızdaki kişinin hisleri, düşünceleri neler. Bu arada arkadaşlar şöyle yapmak istiyorum. Bu arada alma verme dengesi için, bu açılımdan şifalanabilmek için videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Bu şekilde bir yöntem uyguluyorum. Bu şekilde enerjimi sizlere gönderiyorum arkadaşlar. Evet. Çok güzel çıktı. Aşk, kalp tutan kadın. İnanmıyorum. Aşıklar kartı geldi. Çok güzel. Yeniden aşık olacaksın diyor kartlar. Şimdi, evet, bütün kartlar gözüküyor. Şimdi arkadaşlar baktığımda geçmişte size kaçamak davranmış bu kişi. Bu üçüncü, ay. Bak üçüncü kişi nasıl kendini dahil etmeye çalışıyor ya. Daha size aklınızdaki kişinin şeylerini söyleyeyim dedim. Üçüncü kişi oradan bir kendi adını söyletmeye çalıştı. Aa, enerjiye bak. Neyse başlayayım. Allah'ım bismillah bir başlayalım. Burada aklınızdaki kişi size geçmişte küçük adımlarla gelmiş ya da yani çok tatmin de etmemiş arkadaşlar. Burada biraz korkak, biraz da mantığıyla kararlar vermiş. Aslında bolluk bereket varmış, enerjileri bu şekildeymiş ve sizi ruh eşi olarak görüyormuş arkadaşlarım. Geçmişte, yakın geçmiş olarak alabilirsiniz. Yani adı üstünde geçmiş.
Sizin bir bereketiniz varmış. Ve dediğim gibi çift rakam, yani ruh eşi enerjisindeymişsiniz. Yoldaki ışık siz, yani burada bir size gelmekte ya da sizinle olan ilişkisinde bir ışık beklemiş, bir işaret beklemiş arkadaşlar. Biraz kaçamak oynadığını hissediyorum ama ben net söyleyeyim. Ve bir tükenmişlik hissi varmış. Yani işte aradığını o bekleyip bir işaret, bir adım atmak için bir hep işaret beklemiş ve çok tükenmişlik hissine girmiş. Ve genel olarak hayatında da tükenmişlik hissi olabilir. Yani bu illa sizle bağlantılı değil. Bu blokajıymış arkadaşlar. Şimdi düzelteyim ben cümlemi. Bu tükenmişlik hissi onun bir anlamda sizinle birlikte olmasının önünde blokajmış. Ne konuda olabilir? O da işte hayatınızdaki kişinin, o aklınızdaki kişinin kendi hayatına göre artık özel. Burada baktığımızda şu anın enerjisinde bir kere size aşık zaten. Bakın 11, 44, yani zaten ikiz alev, kalp tutan kadın. Yani burada eril dişil fark etmez. Beni izleyen sevgili dişiller, sizin aklınızdaki kişi size aşık zaten. Aşık olduğu kadın sizsiniz. Enerjisi bu şekilde. Sizinle bir dengelenme içine girmeye çalışıyor. Bunu hissediyor. Bu sıralar denge üzerinde çalışıyor. Sizinle duygularında. Ve yenilenme. O kadar bakın. Bakın uyuma bakar mısınız? Yenilenme ve yeniden aşık olacaksın. Bir yenilenme olacak hayatınızda çok yakında. Ve aşıklar kartı zaten aynı sütun. Şu anın enerjisi. Size aşık arkadaşlar ya. Siz birbirinizin gerçek aşkısınız. Nokta. Baktığımızda beni izleyen sevgili eriller, sizler için de dişiliniz size aşık. Kalbi sizin için atıyor. Daha güzeli var mı? Daha özeli var mı? Bakar mısınız? Aşıklar kartı geldi. Yani cevap net. Hiç endişelenmeyin. O üçüncü kişiler bitecek. Bitecek gidecek onlar. Bir de kendini katmaya çalışıyor. Allah'ım yarabbim ya. Bakın şimdi burada dediğim gibi dengelenme, yenilenme yaşayacak. Çok yakında yaşayacaksınız daha doğrusu. Size gelip yeniden bir adım, bir teklif yapabilir. Hiç teklif yapmamışlar için de ilk defa işte dediğim gibi bir teklifle gelecek. Kıskançlık, yakın gelecekte dikkat. Neden? Kıskançlık çalıştırabilir her iki taraf birbirine karşı. Burada biraz bakın haksız durumlar. Bu iyi bir kart değil arkadaşlar. Açık söyleyeyim. Kılıç beşlisi. Entrika, haksızlık, dedikodu, laf söz böyle aranıza sokulmaya çalışacak bunlar. Ve bir kıskançlık çalışacak. Ona şey yapılabilir, hani sizin başkasıyla birlikte olduğunuz söylenebilir ya da size ya da onu kıskandıracak bir şekilde bir şeyler meydana gelebilir. Dikkat edin arkadaşlar. Neden? Siz aslında birbirinizin, bakın size ne diyor biliyor musunuz aklınızdaki kişi? O benim en büyük mucizem diyor.
Sizi artık bir anlayışa gelmiş. Bakar mısınız? Artık bir anlayışa gelmiş. Artık olayların, durumların kimin ne olduğunun farkına varmış. Çok güzel, çok net geldi. Ve çok net bir şekilde aşkını ilan edecek ya. Daha ötesi var mı? Ve kart yeniden aşık olacaksın diyor. Birbirinize yeniden aşık olacaksınız. Bakın bunu size okumak istiyorum. Ruhsal anlamda sizi tamamlayacak eşi bulmanız çok kolay olmasa da karmanızda varsa yolunuza çıkar. Evren bir şeyleri vesile eder arkadaşlar. Bir travma, tesadüf, beklenmedik gelişme, dönüşüm noktasının içinde de onu tanıyabilirsiniz. Bu saydığım durumların içinde de onun o insan olduğuna inanabilirsiniz, anlayabilirsiniz. Yani o çünkü kolay değil, çok benzerleri de geliyor gerçek ruh eşlerimizin. Tam tersi bizim enerjimizi çalmak, sömürmek için bizden. Enerji vampirleri var, işte sahte olanlar var. Onlar da geliyor hayatımıza. İşte bunu nasıl anlayacağız? Zaten burada ben size rehberlik yapıyorum arkadaşlarım. Ve bakın bu aklınızdaki kişi evet sizin çift ruh, yani ruh eşiniz arkadaşlar. Zaten burada bunu görmüş oluyoruz. Niyetinin kötü olmadığını, niyetinin ne olduğunu, düşüncelerin, duygularının ne olduğunu burada görüyoruz. Açılım bu şekildeydi. Şifa olsun tüm beğenenlere. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlarım. Ben şimdi devam ediyorum. O kişiyle olan durumlarına bakalım, ona geçelim. Ya burada özet geçmek istiyorum ben hemen. Yani geçmişte size gelmeye çalışmış bir şekilde bir takım blokajlar olmuş ve kendisi aslında bir adım atmaktansa daha çok böyle bir dışarıdan destek beklemiş. Benim hissettiğim bu. Ama hiçbir zaman size olan aşkından vazgeçmemiş. Şu an güncelde de hala da sizi seviyor. Size aşık. Yenilenme enerjisi içinde olmak istiyor. Niye? İşte şu tükenmişliğin artık üstünden bir atmış, anladınız mı? Şu kötü enerjileri. Ve bir yenilenmeye girmiş, zaten sürece girmiş. Sizin onun en büyük mucizesi olduğunuzun farkına varmış. Bir dengelenmeye geliyor. Sadece şu kıskançlık durumlarına dikkat arkadaşlar. Artık her şeyin farkına varıyor aklınızdaki kişi. Çok güzel çıktı. Şimdi bakalım üçüncü kişiye karşı aklınızdaki kişinin duygu ve düşünceleri neler? İşte gidiyor, ayrılıyor. Nokta. Dermişim ve kapatırmışım videoyu. Tabii ki de anlatacağım neler olacağını. Şimdi burada. Evet. Bakın şimdi size anlatayım. Bu kişi geçmişte, yani aklınızdaki kişi geçmişte bu üçüncü kişiye karşı şunu hissetmiş arkadaşlarım. Onun benim kaderimde olması gerekiyor. Ben bunun için minnettarım. Çünkü ben bir tamamlanma yaşadım diyor.
Ben o insanla birlikte bir tamamlanma yaşadım diye hissetmiş. Bu şekilde geçmişinde veriyor. Sonrasında yani güncelde şu anda evet o kişi onun için önemli. Niye? Maddi anlamda bakın tılsım kraliçesi olarak çıktı. Maddi anlamda bolluk bereket içinde olan bir kadın var hayatında. Özellikle beni izleyen sevgili dişiller için söylüyorum. Beni izleyen sevgili eriller için de şu anda sizin aklınızdaki o kadın bolluk bereket içinde kim sayesinde? Aklındaki kişi sayesinde. Hayatındaki kişi sayesinde. Yani o üçüncü kişi. Yani şöyle söyleyeyim. Aklınızdaki kişiler üçüncü kişiler tarafından maddi anlamda bir destek bulmuş. Ve şu anda bu yüzden bulunduğu konumdan gayet memnun. Şu anda bir samimiyet arayışı içinde arkadaşlarım. Samimiyet aralarında bir sorgulama, samimi bir şekilde konuşmalar meydana gelecek. Bunu söyleyebilirim. Çünkü birbirlerine karşı yansıtmaları var. İşte birbirlerine asıl değil de yani yapmacık davranıyorlar arkadaşlar. Bakın burada asıl duygularını, düşüncelerini değil de başka duyguları, düşünceleri yansıtıyorlar. Bir illüzyon gibi düşünün. Ve aslında baktığınızda aklınızdaki kişinin sıfırdan başlama bir isteği var ve zaten gelecekte de terk ediyor. Bulunduğu konumu veya kişiyi, ortamı terk ettiğini görüyoruz burada kılıçların altılısıyla arkadaşlarım. Gücün kötüye kullanımı. Yani burada şöyle söyleyeyim. Aralarındaki şu bağlantı, duygusal anlamdaki bağlantı kopuyor arkadaşlarım. Neden? Çünkü işte dediğim gibi terk ediyor ve gücün kötüye kullanımı. Burada burayı açmak istiyorum. Yani ne yapmış? İki taraftan birisi bir şey yapmış bu ilişkide ya da yapacak. Bu yüzden artık belki de toksik bir ilişki. Bilmiyoruz. Bakalım. Yani bir taraf bir tarafı saf. Evet. Şimdi bakın anladım ben. Burada bir taraf bir tarafı kullanmış. Cidden hani ilişkide kullanmış. Onun duygularından yani ona aynı şekilde aşık değil. Sadece onu kullanmış arkadaşlar. Duygularıyla oynamış diyebilirim. Ve aklınızdaki kişi bu ilişkiden bir şeyler öğrenmiş. Bu ilişki ona bir ders gibiymiş arkadaşlar. Öğrenmiş öğreneceğini ve bunların hepsinin aslında bir hayal. Bakın bunların hiçbirinin gerçek olmadığını, aslında kendi kafasında kurduğu hayal gibi kendine inandırdığı, yani hayali gerçek sanmış arkadaşlar. Fakat sonra ne olmuş işte? Samimiyetle bir sorgulama yaptıktan sonra gerçekleri görmüş, yansıtmaların ötesini görmüş. Ve dediğim gibi sıfırdan başlama isteğiyle birlikte yakın gelecekte de gidiyor ve ilişki sorunlarını şifalandır çıktı onlara. Aklınızdaki kişinin şu anda net bir şekilde sorunları var bu ilişkiye dair. Çünkü bir illüzyon komple yani bu yaşananlar. Ama kartta burada Dediği şey şu, sorunlar sizi yıldırmasın. Sorunların içinde çözümler de gizli. Şimdi onları keşfet. Yani burada zaten aklınızdaki kişi onları işte öğrencilik yazıyor ya arkadaşlarım, boşuna değil. Yani burada bunları keşfedecek. Burada bu sorunun kaynağına inmeye çalışacak kendisi ki gayet de güzel. Bu şekilde çıktı arkadaşlarım. Yani öğrenecek öğreneceğini ve terk ediyor. Bitiyor. Bu şekilde çıktı. Net bir kart daha alalım. Çünkü ben söylüyorum, ağzımla bitiyor diyorum ama burada bir şey hala beni itiyor mesaj almama. Bence bu sizin enerjileriniz. Siz çok net bir şey istiyorsunuz benden diye düşünüyorum şu anda. Ve bu yüzden birkaç kart daha çekmek istiyorum. Yakın gelecekte mesela nereye gidiyor bu eril? Ay eril dedim, ağzımdan öyle çıktı, kusura bakmayın. İşte sizin enerjiler. Bakın beni izleyen çoğunlukla dişiller olduğu için aklınızdaki kişi, şöyle yapıyorum. Aklınızdaki kişi nereye gidiyor? Terk ediyor da nereye gidiyor? Tabii ki de size geliyor. Beni izleyen sizlere geliyor. Ben biliyorum ama işte bakalım neler olacak yakın gelecekte. Bir tane daha alacağım. Şimdi bakın arkadaşlarım, aklınızdaki kişi yakın gelecekte bir teklifle gelecek ama çok küçük duygularını belli edecek bir teklif bu. Fakat bunun için yani size gelişin olaylı olacak arkadaşlar. Bir yandan birileriyle kavga ediyor kendisi. Size gelmesini engellemek isteyen bir takım kişiler var. Bir münakaşa durumları olacak. Ve sonrasında çok net bir şekilde yine size haber getirecek arkadaşlarım. Kararında net aslında bu insan. Fakat sizden biraz çekiniyor. Siz onun gözünde kılıç kraliçesisiniz. Yani agresif, böyle belki de onun o küçük adımını zar zor atabildiği o adımı siz elinizin tersiyle şöyle bir anda kesip atacaksınız böyle. Belki de yani bu şekilde düşünüyor sizi. Bu yüzden adım atmakta çekiniyor arkadaşlarım. Ama size karşı çok büyük bir bağlılığı var. Çok büyük bir isteği, arzusu var arkadaşlarım. Mahkeme günü geliyor. Siz yani herkes karşılıklı gelip böyle konuşuyor. Ve bir şekilde her şey ortaya dökülüyor arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Bir bekleme modu var şu anda. Neden? İşte bu Buraya bir kart daha alacağım. Bitmiyordu. Evet. Sonuç. Ortak sizin enerjiniz. İyi neyse. Yine fena değil. Yani bakın sizin bir birlikteliğiniz oluyor. Birçoğunuz için diyeyim. Burada evet artık duygular bir yani görüyor musunuz? Mahkeme, gerçek mahkeme de olabilir. Bu mecazi anlamda da kullanabilir. Yani sorgulama, her şeyin ortaya dökülmesi dediğim gibi. Ve sonrasında birçoğunuz bir araya geliyorsunuz. Şu anda biraz beklemesinin sebebi, bu adımı atmakta çekinmesinin sebebi dediğim gibi bu yani eli kolu bağlı şu anda arkadaşlar. Elini kolunu bağlamasının sebebi de korkuları ve işte etrafıyla olan kargaşa, karmaşa. Yani sizi seçim yapmak zorunda. Siz mi yoksa işte başka bir şey mi gibisinden. Ve burada baktığımızda emek göstermek istiyor. Emeklerinin karşılığını alamayacağını düşündüğü için de bir ümitsizlik çalıştırıyor. Çok fazla olumsuzluk çalıştırıyor ya. Ama en sonunda dediğim gibi kendisini toparlıyor ve yani şurada hemen son net bir şey istiyorum ben ondan. Son net bir şekilde. Evet, zafer. Tamam, zafer elde ediyor. Gerçekten artık kararının arkasında durup sonuçlandırıyor ve güzel bir sonuca veriyor diyebiliriz arkadaşlarım. Umarım tatmin olmuşsunuzdur. Umarım rehberlik yapabilmişimdir size bu anlamda anlattıklarımla. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir, beni desteklemek için abone olabilirsiniz arkadaşlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.